Gürkan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cevahir.
Aslında çok da uzun olmadı ama bir aradan sonra yeniden beraberiz.
Hı hı.
Umarız bundan sonra sizi daha sık görebileceğiz bu ekranda.
Umarım.
Hemen gündeme geçelim.
Hı hı.
Bu zaman zarfında birkaç olay oldu. Bunların üzerine durmak gerektiğini düşünüyorum. Evvela terörsüz Türkiye süreci.
Hı hı.
Süreçte belli bir aşamaya gelindi artık. Komisyonda görüşmeler devam ediyor ve son tahlilde bir takım yorumlar da var bununla alakalı, bu sürecin uzadığına dair. Siz genel olarak ne düşünüyorsunuz? Terörsüz Türkiye istikametine varacak gibi mi duruyor?
İstikametine varacak gibi duruyor ama işte e, Tayyip Bey'in Amerika ziyareti de bu açıdan önemli. E, hani nasıl olacak? Hani bu ziyaretin neticesi sadece bir ticari olarak e, Tayyip Bey'in belli başlı koşullar altında yapabileceği bir hamle mi olacak? Yoksa başka türlü bir şey olacak? Bunu göreceğiz ama Türkiye özelinde e, Türk devletinin e, net bir e, aksiyon alarak e, bundan yüz yıl önceki denklemi, e, kendisine dayatılan denklemi değiştirme arzusu içerisinde olduğu gayet açık. E, bunu yapmak için e, ilk öne atılan fikir Türkiye Yüzyılı'ydı. Türkiye Yüzyılı'nın çok ciddi bir anlamı var, önemi var. Ve Türkiye Yüzyılı özelinde Türkiye Yüzyılı'nın terörsüz Türkiye başarılmadan mümkün olmayacağı idrak edildi. Ve bu idrak neticesinde özellikle işte önce Ukrayna, işte Irak, İran, işte öncesinde Suriye'deki bu karışıklıkların artık bir neticeye varacağı ve belli başlı şartlarda bundan yüz yıl önce e, harita üzerinde çizilen e, bütün denklemin değişeceği ortaya çıktı. Ve doğal sınırları var Türkiye'nin. E, Türkiye'nin bu doğal sınırları noktasında da doğal bir hakimiyet alanı var. Bu alana dönük olarak terörsüz Türkiye sürecinin başarıyla tamamlanması büyük önem arz ediyor. Burada e, Suriye özelinde bu iş tetiklendi ve Suriye'de kimin kazanacağı da hala bu meselenin e, sıkışmışlığından dolayı belli değil. E, Suriye'de iki devletten birisi kazanacak. Ya Türkiye ya İsrail kazanacak. Eğer terörsüz Türkiye'yi idrak eden e, bir siyaset ehli var ise e, burada bizim yapmamız gereken şu anda yapmış olduğumuz Hakan Fidan ve şürekasının yapmış olduğu ve onların arkasındaki Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu hamleler değil. Yani sen e, Mazlum Abdi'yi karşına alarak veyahut da Kürtleri karşına alarak herhangi bir şeyi Suriye'de çözemezsin. Bu ancak İsrail'in işine yarar. Türkiye'nin yapması gereken özellikle Suriye özelinde e, Türkiye Kürtlerin de devleti ise, Türkiye'nin iddiası bu ise ki Türkiye yüzyılı Kürtlerin de devleti olmayan bir Türkiye ile mümkün değil.
Hep ifade ediyorum, yapılması gereken şey şu. Fırat'ın doğusunda iki milyon, iki buçuk milyon Kürt değil de Türkmen olsaydı ne yapmamız gerekiyorsa biz bugün onu yapmalıyız. Yani Mazlum Abdi yerine e, Türk kökenli bir komutan olsa ve orada iki milyon Türkmen olsaydı Türkiye'nin tavrı bugün böyle olmayacaktı. O yüzden biz Kürtlerin de devletiysek yaklaşımımız Ahmet El Şara'dan yana değil Mazlum Abdi'den yana olmalı. Bunu başarabilirse Türkiye, bu korku ve kompleksi ve kibiri bir kenara bırakarak. Üç mesele, korku, kompleks ve kibir Türkiye devletini perişan ediyor yüz yıldır. Bunları bir kenara bırakabilirsek, ondan önceki bin yıllık yolculuğumuzu hatırlayabilirsek, inişli çıkışlı, düşmeli kalkmalı, e, Türkiye'nin önü açık. Türkiye yüzyılı da mukadderat. Bunu yapabilecek miyiz? Bunu zaman gösterecek. O yüzden bu meselelerin hepsi gelip İsrail'e sıkışıyor ve Yahya Sinvar'ın başlattığı, Hamas'la başlattığı süreç bütün her şeyi tetikledi, hızlandırdı, adeta bir katalizör görevi gördü. Bunu nasıl yapacağız? Bakıp göreceğiz. Yani burada o kadar birbirine bağlı ki hem bu İsrail üzerinde işte Netanyahu ve Likud'un tavrı, onun haricinde işte Suriye meselesi, işte Kürt meselesi, Türkiye yüzyılı, bunların hepsi iç içe geçmiş kavramlar. Burada başarıya ulaşmak için bunların her birinin ucundan yakalayabilirsek, yani bir tanesinin, o da Kürt meselesi, gerisi kendiliğinden çözülecek diye düşünüyorum.
Tüm bu hikayede komisyon nerede duruyor?
Komisyon reklamlar, yani komisyon belli başlı şeylerin daha kolay tartışılabilir, konuşulabilir olması için var olmuş bir yapı. Kıymetli bir yapı ama işin özünde e, siyasi partilerin, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu sürece destek vermesi, süreci tahkim eden hamleler yapması, parti kimliği olarak, genel merkez olarak e, ve o komisyonda bulunması, Milliyetçi Hareket Partisi'nin başlattığı yirmi iki Ekim süreci zaten bu işin mihmandarı Devlet Bey şu an. E burada AK Parti şu an çok pasif ve çok etkisiz. E, AK Parti'nin ne yapacağını da zaman içerisinde göreceğiz ama artık Suriye özelinde de sürecin e, sonuna doğru geldiğimizi e, Türkiye'nin net bir şekilde belli başlı açılardan karar vermesi gerektiği kanaatindeyim.
Peki DEM nerede duruyor? Mesela Abdullah Öcalan'ın yeni bir parti kurma hazırlığında olduğuna ilişkin haberler okuduk yakın zamanda.
Hı hı.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu bağlamda süreci?
Olabilir çünkü işte D E M, H D P bu kimlikler doksanlardan beri devam ede geliyor. Parti üstüne parti kuruluyor. Çünkü hukuk aykırı olarak bu partiler kapatılıyor. Ee, geldiğimiz noktada hani yeni bir başlangıç olarak e, Abdullah Öcalan'ın böyle bir inisiyatif almış olabilme ihtimali yüksek. Ama burada önemli olan şu, Ya mesela sekiz Ekim yaklaşıyor. sekiz Ekim tarihi önemli. Çünkü Selahattin Demirtaş'ın e, ahim kararı doğrultusunda bakalım Adalet Bakanlığı buna itiraz edecek mi? E, Adalet Bakanlığı buna itiraz etmediği takdirde Selahattin Bey ve arkadaşlarının artık tahliyesi e, süreci başlayacak ve bu Türkiye'yi bambaşka bir iklime tekrar gö- götürecek ve aslında terörsüz Türkiye sürecinin e, AK Parti kanadından da artık kabul edildiğinin, e, benimsendiğinin ve buna yönelik adımlar atıldığının bir göstergesi. Çünkü şunun altını çok e, kalın bir şekilde çizmek gerekiyor. Terörsüz Türkiye, Devlet Bey'in Öcalan'a umut hakkından bahsetmesi, e, çıtayı arşa koyması zemin hukuk olmadığı sürece hiçbir anlam ifade etmez. Zemin hukuk olmak zorunda. Zeminin hukuk olması için de Türkiye'nin e, hukuka dönmesi, hukuka aykırı tutuklamaları, hukuka aykırı gözaltı işlemlerini bırakması gerekiyor. Bu açıdan da sekiz Ekim bir turnusol kağıdı işlevi görüyor.
Cumhuriyet Halk Partisi de uzunca bir süredir söylemlerinde ve eylemlerinde hukuk vurgusu yapıyor.
Hı hı.
Hatta Hikmet Çetineli ile bunun M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ve yine M H P'nin hukuktan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız'la yaptığı görüşmelerde de vurgulandığını gördük, okuduk.
Hı hı.
Şimdi bir de tabii şunu düşünüyoruz. Devlet Bey yakında bir açıklama yaptı ve mesela Ahmet Özer'in tahliye edilmesi durumundan bahsetti.
Hı hı.
İsteğinin bu olduğunu söyledi.
Hı hı.
Demek ki M H P tarafından buna ilişkin böyle bir beklenti var.
Hı hı.
Buradan bunu anlıyoruz. M H P ile AK Parti'nin terörsüz Türkiye'ye ilişkin beklentileri acaba uyuşmuyor olabilir mi?
Uyuşmuyor. Ee, Tayyip Bey'in terörsüz Türkiye'ye dair beklentisi kendi e, başkanlığını bir dönem daha sürdürebilmesi. E, Devlet Bey'in terörsüz Türkiye'den be- beklentisi Türkiye'nin başka bir denkleme ve başka bir seviyeye çıkması. Şimdi e, şunu net bir şekilde ifade etmek lazım. E, dilim döndüğünce bunu söylemeye, e, Medyascope'da da yazmaya gayret ediyorum. bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyeti kurduk. Tamam, eyvallah. Ama e, biz e, rejimi bin dokuz yüz yirmi beşte kurduk ve inşa etmeye başladık. Bu rejimi iki bin yirmi beşte e, yirmi iki Ekim çıkışıyla Devlet Bahçeli parçaladı. Bunda da çok ciddi bir hayır işledi. Çünkü bin dokuz yüz yirmi beşte kurulan rejimin iki temel sac ayağı var. Bir, Kürt yoktur. İki, Müslümanlık yokmuş gibi davranılır. Devlet kademesinde ve devlet kadrolarında böyle bir işleyişle bu iş başladı. iki bin ikideki AK Parti iktidarı ve sonrasıyla birlikte parça parça, aşama aşama Müslüman yokmuş gibi davranılırdan bu argümanı yok edecek hamleler yapıldı siyaseten. Millet de bunu tahkim etti. Diğer meselede de e, Tayyip Bey adımlar atmaya çalıştı ama o zaman da yine bu adımları biraz kişiselleştirdiği için netice alınamadı. Ama bugün e, Türk milliyetçiliğinin lokomotifi denen M H P'nin bunu desteklemesi ve bu sürecin mihmandarı, bu, bu süreci başlatan parti olması çok büyük önem arz ediyor. Bu açıdan Devlet Bey'in yaptığı çok daha e, devlete dair ve milletin e, sözleşmesine dair aslında yani toplumsal sözleşmeyi güncellemeye yönelik bir e, bakış ve perspektif. Tayyip Bey ise hala şu bakış açısında bu işten ben ne kazanacağım? Yani e, Devlet Bey terörsüz Türkiye diyerekten siyasi iktidarın özellikle de Tayyip Bey kanadının on yıldır bölüneceğiz, parçalanacağız, beka, millet, hainler diyerek seçime gittiği dili yok etti. Bu dil yok edilirse geriye ne kalıyor? Hukuk, refah, ekonomi, eşitlik. Bunlara dair Tayyip Bey'in millete söyleyebileceği bir sözü yok, vaat yok, mecali yok. Yani buyursun. Yani yapabiliyorsa seçimler orada. Yani bu bunlara yönelik bir pozitif politikaları varsa seçilmesinin önünde yani anayasal anlamda engeller var da hangi anayasadan bahsediyoruz? Türkiye bir hukuk devleti değil. Anayasa madde doksanın bizzat Adalet Bakanlığı tarafından çiğnendiği, mahkemeler tarafından çiğnendiği bir yerde siz hukuk devletinden bahsedemezsiniz. Kanun devletinden de bahsedemezsiniz. Türkiye maalesef bir polis devleti. Ve bunun gereğine göre bu siyasal yargılamalar yapılıyor ve insanlar tutsak alınıyor yani. İmamoğlu soruşturmaları da baştan sona tutuksuz yargılanmaya açık unsurlarken e, görüyoruz yani biz altı aydır orada da bambaşka bir süreç yaşanıyor.
Biraz da Cumhuriyet Halk Partisi konuşalım. Malum bu sıralardaki en sıcak gündemlerden bir tanesi bu. Ee, yakın zamanda bir olağanüstü kurultay yapıldı. Bu kurultayın bir tedbir kurultayı olduğu söylendi. Çünkü yakın zamanda bir mahkeme kararı çıkmasını bekliyoruz.
Hı hı.
Yanılmıyorsam yirmi dört Ekim'di tarih. Ee, siz bir hukukçu gözüyle baktığınızda nasıl görüyorsunuz bu davayı? Yani Cumhurbaşkanı'nın da ifade ettiği gibi ihbar eden C H P'li, yargılanan C H P'li gibi bir durum mu var? Cumhuriyet Halk Partisi içinde bir e, iç tartışma durumundan mı, iç hesaplaşma durumundan mı söz edebiliriz? Yoksa bunun çok daha ötesinde bir siyasi el C H P'yi dizayn etmeye çalışıyor.
Şimdi demokrasinin kılıcı gibi bunu e, Tayyip Bey sallandırıyor C H P'nin başında. Ama C H P'nin çok temel e, kronik sorunları var ve bu kronik sorunları aşamadığı için kendi iç e, cephesini de tahkim edemiyor. Bununla alakalı Cumhuriyet Halk Partisi hangi partide siyaset yapmak istemezsin diye sorsalar Cumhuriyet Halk Partisi derim. Sebebi şu, yani çok fazla hizip var. Çok seslilik güzel bir şey. Tartışma kültürü önemli ama bu kadar fazla bu hizipleşme sürekli birbirinin ayağından çekiyor. Sürekli karşılıklı olarak yani kimlikler üzerinden parti içerisinde alan devşirmeye dair argümanlar ve dille siyaset yapılması ortaya bir şey çıkartmıyor. Bir de işte eski hastalıkları devam ediyor hala. Ya bunlar devam ettiği sürece bir şey olmaz. İşte Laz, işte mesela Lozan'a bakış açısı, işte Atatürk'e bakış açısı. Yani biz Atatürk'ü putlaştırmadan da sevebiliriz.
Biz Lozan'ı temel alarak da Lozan'ın üstüne bir şeyler koyabiliriz. Yani taassup nasıl belli başlı partilerde özellikle e, böyle hani dini kimliğiyle ön plana çıkan partilerin belli başlı meselelere bakış açısındaki taassup eleştiriliyorsa, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin de taassupla eleştirilebileceği birçok nokta var.
Yani C H P Sosyal Demokrat bir parti değil mi iddia ettiği gibi?
Değil, hayır. C H P'nin neresi sosyal demokrat ya? Yani C H P ile sosyal demokrasi tamamen lafta kalan, uzaktan yakından alakası olmayan iki kavram. Ya Cumhuriyet Halk Partisi'nin geçmişi ortada, icraatları ortada, şunun şurasında daha on yıl öncesine kadar ne söylediği ortada. Öyle kolay değil bu değişim ve dönüşümler. Ama Özgür ve iyi niyetli. Yani Özgür Özel iyi niyetli. Ama söylediğim gibi yani ezberleri bozacak, belli başlı kalıpların dışına çıkacak e, cesareti gösterebilir mi? Bunu zaman gösterecek ama ümit var mı yani?
En son Bayrampaşa'da başkan vekiliyle alakalı bir seçim yapıldı. Görüntüleri siz de izlemişsinizdir muhtemelen.
Hmm.
Epey bir harala gürele oldu, tartışma oldu vesaire. AK Partililer de itiraz ettiler. Zannediyorum oyların bir tanesinde bir hatalı oy kullanımı olmuş. E, o nedenden dolayı başkan vekili yine Cumhuriyet Halk Partisi'ne kaldı. Ama bunun çok ötesinde e, bir süredir Cumhuriyet Halk Partililer, vekili olsun, üyesi olsun, e, ilçe başkanı olsun, il başkanı olsun, genel olarak bir millet vurgusu yapıyorlar. on sene evvel böyle bir vurguları yoktu aslında daha ziyade.
Evet, devleti vurgularlardı.
Daha çok devleti vurguluyorlardı, evet.
Evet.
Bunu nasıl değerlendirmek gerekir?
Ellerinden gitti çünkü. Ellerinden gitti. O yüzden de şöyle bir şey oldu. Yani o dönemin C H P'si bugünün A K P'si oldu. Bugünün A K P'si o dönemin C H P'siydi işte. Yani bu değişim tamamen siyasetle alakalı bir şey. Tayyip Erdoğan önemli bir ivmeyle geldi. Önemli bir halk desteğiyle geldi. Önemli bir halk desteğiyle büyüdü, büyüdü, büyüdü ama özellikle iki bin on referandumundan sonra güç zehirlenmesi ve yozlaşma had safhada zirveye çıktı ve Tayyip Bey maalesef kendisine teslim edilen iradenin hakkını veremedi. Ve ondan sonra sürekli terör diliyle milleti korkutarak, milleti ayrıştırarak, milleti kutuplaştırarak başka bir yöne sürükledi Türkiye'yi ve sürüklediği yer ortada. Yani hukuki olarak, ekonomik olarak enkaz bir Türkiye var. Ee, alım gücünün çok zayıfladığı bir Türkiye var. Hukukun e, hak getire e, denildiği bir Türkiye var. Mesela bu Amerika meselesinde de dostum Trump, dostum Trump deyip duruyor. Yani insan biraz utanır. Yani Netanyahu'ya vurmak şu an çok kolay. Dünya vuruyor zaten. Çünkü adam zorba, zalim. Ama e, dostum Trump dediğin adam olmasa Netanyahu hangi adımları atabilir? Yani o Katar'daki bombalamayı yapabilir mi? İran saldırılarını yapabilir mi? Bunların hangisini yapabilir? Hiçbirini yapamaz. Tamamen Trump'ın güvencesi altında ve garantisi altında adam bu soykırımı yapıyor. Ve sen hala çıkıyorsun dostum Trump diyorsun ya. Ayıp ya. Pişkinlik ya. Ya bunun başka bir kelime lügatı yok yani.
Ya sen kim? Millet aptal mı? Millet enayi mi? O yüzden burada e, Tayyip Erdoğan'ın söylemlerinde çok ciddi problem var. Ve bundan kaynaklı olarak e, siyasi olarak da Tayyip Erdoğan'ın e, yol alabilme ihtimali oldukça düşük.
Bir de Birleşmiş Milletler gündemimiz var. Sayın Cumhurbaşkanı zannediyorum şu sıralarda Donald Trump'la görüşüyor.
Evet.
Dün de Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda bir konuşma yaptı.
Havanda su dövüyor Sayın Cumhurbaşkanı. Evet, boş boş.
Yani genel olarak nasıl değerlendirirsiniz?
Havanda. Birleşmiş Milletler konuşması baştan sona boş. Yani Netanyahu şöyle, Netanyahu böyle. İşte bu bir soykırım. Bu zaten artık dünya tarafından da Batı tarafında te, e, Batı tarafından da tescillenmiş bir durum. Yani yeni bir şey keşfetmiyor veyahut da var olan zorbalığa karşı cepheden ilk sesi veren kişi de değil. O günleri çok geride kaldı Tayyip Erdoğan. Ve hala da dostum Trump diyerek az önce işte ifade etmeye çalıştım. Yani dostun Trump'ın gözetimi ve denetimi altında bu soykırım yapıldı. Tayyip Bey, dostun Trump'ın gözetimi ve denetimi altında bu soykırım yapıldı. Nerede dostun? Yani bana dostunu söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim demişler. Değil mi Tayyip Bey? Ama işte Tayyip Bey'in hikayesinin hazin sonu da böyle. Maalesef yapabilecek bir şey yok. Ama burada İsrail'e dair çok şey var. Burada Türkiye medya olarak da sınıfta kaldık. Bence biz millet olarak da sınıfta kaldık. Yani batılı halklar e, bu anlamda tarih yazdılar Avrupa'da, İspanya devlet bazında da hakeza öyle, İskandinav ülkeleri hakeza. İşte e, Oxford'undan tut Harvard'ına kadar üniversiteler, üniversite öğrencileri bu soykırıma en üst perdeden ses verdiler, ses yükselttiler. Ve zaten Batı'nın riyakar devletleri de bir noktada artık buna dayanamayarak e, Filistin devletini tanımak zorunda kaldılar. Aslında işte diyorum Yahya Sinvar e, ölümü aradı. Yani ölümü göze almadı, ölümü aradı zaten adam. Ve bugün e, net bir şekilde görüyoruz ki Yahya Sinvar kazandı. E, Bibi Efendi kaybetti. E, soykırımcı bir katil olarak kaybetti. Bunun e, gelecek dönemde, gelecek çeyrek asırdaki yansımalarını göreceğiz. Eğer Türkiye bu işi batırmazsa, eğer Türkiye terörsüz Türkiye'nin hakkını verirse, eğer Türkiye Suriye'de federalizm, Irak'ta konfederalizm ve Türkiye'de demokrasi üçgeninde Türkiye yüzyılını hazırlayabilirse, içinde bulunduğumuz bölgeyi Türkiye yüzyılına taşıyabilirse birçok şey değişecek. İsrail haddini bilecek, hududuna çekilecek. Ee, burada ben e, İsrail'le Likud'u, Yahudilerle Likud'u ayırmamız gerektiğini düşünüyorum. Ee, Yahudiler şöyle bir farkı var.
Nedir farkları?
Yahudiler de Müslümanlar gibi, Hristiyanlar gibi İbrahim'in çocukları. Biz hep beraber bu dünyada beraber yaşamaya mahkumuz, mecburuz. Ee, bir ve beraber olmaya da dünyanın refahı için mecburuz. Bu noktada Likud gibi bir azınlığın, yani bu Siyonizmin artık böyle e, çıbanbaşı olmuş bir e, partinin ve bir e, Çürümüş bir diyalektiğin Yahudilere mal edilmesine tamamen karşıyım. Ama şunu da görmemiz gerekiyor. Yani işte Hamas'a dair bizim kendi içimizde de maalesef böyle bazı kıytırık kanaat önderleri veya medya mensupları var. İşte Hamas terör örgütüymüş. Hamas'ın neresi terör örgütü lan? Ee, Varşova gettosunda, iki, bu Hitler mezaliminde Varşova gettosundaki Yahudiler gidip bir tane Nazi karakolunu patlattıkları zaman terörist mi olacaklardı yani? Öyle bir mezalimin içerisinde öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Yani yaklaşık yüz yıldır Filistinliler korkunç bir zorbalığa, korkunç bir kıyıma maruz kalıyorlar ve Batı'nın riyakarlığı yüzünden ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra özellikle bu sefer de Batı'nın mahcubiyeti, kendi işlediği günahlardan dolayı yaşadığı mahcubiyet yüzünden Filistin halkına kıyılıyor. Bu kıyıma son verilmesi gerekiyor. Eğer Türkiye gerçekten güçlü bir devlet olsaydı bu kıyım da bugün yaşanmazdı. İşte biz bu ve benzeri kıyımların yaşanmaması için güçlü olmak zorundayız. Ve biz güçlü olmak için özümüze dönmek zorundayız. Bizim özümüzde Türk ve Kürt kardeş, göz hizasında konuşuyorlar. Kimse kimseden üstün değil. O yüzden diyorum ki Türkiye'de Kürtçe, Viyana'dan Çin Seddi'ne kadar Türkçe. Yani biz birbirimize alanlar açarak yükseleceğiz. Birbirimizle, birbirimizin omuzlarında yükseleceğiz. Bunun köşe taşlarını bizim yerleştirmemiz gerekiyor. Önümüzdeki süreç bu anlamda, Türkiye yüzyılı bu anlamda çok büyük önem arz ediyor.
Amerika Birleşik Devletleri'nde bir de özel bir konuk vardı. Suriye Geçici Devlet Başkanı Ahmet Eşşara, e, zannediyorum yarım asırdan sonra ilk kez Amerika'ya giden bir e, Suriye üst düzey yöneticisi oldu.
Hı hı.
Suriye Devlet Başkanı oldu. Ve e, yakın zamanda da Şara ile alakalı, onun açıklamalarıyla alakalı bir takım tartışmalar cereyan etmişti. on Mart mutabakatının uygulanmayışına ilişkin S D G'ye dönük sözlerine dair e, ve hatta burada Türkiye'ye de atıflarda bulundu.
Hı hı.
Türk ordusuna da atıflarda bulundu.
Hı hı.
Tüm bunları göz önünde bulundurarak sorayım. Yani bu e, Suriye'deki entegrasyon süreci nasıl gidiyor ve bu sürecin sonunda belli bir askeri harekat da gündemde mi halen daha?
Şara'yı Bakü üzerinden finanse eden kim? Şara'yı Bakü üzerinden finanse eden kim? Bütün dünya Likud'a ve Netanyahu'ya tepki koyarken, futbol müsabakaları olsun, Eurovision olsun, bununla alakalı kısıtlamalar getirme gayretindeyken Azerbaycan ne yapıyor şu an? Aliyev özelinde bir de. Azeri kardeşleri bir kenara bırakalım. Aliyev özelinde ne yapıyor? Şimdi öyle basit bir oyunu o kadar uzun zamandır oynuyorlar ki ve bizimkilerin bir kesimi kötü niyetli olarak buna alet oluyor. Bir, bir kesimi de saflık veya aptallıktan buna alet oluyor. Artık buna birilerinin dur demesi gerekiyor. Bir yandan orada Kürtleri silahlandırarak Türkiye ile karşı karşıya getirmeye çalışıyor ve Kürtlerin e, hak ve adaleti e, ulaşabilmeleri, temin edebilmeleri için güya Kürtlerin yanındaymış pozu kesiyor İsrail. Diğer yandan Şara'yı silahlandırıyor. Bakü üzerinden, Aliyev üzerinden.
Çünkü istediği bu. Suriye parçalansın, Suriye bölünsün, Suriye'de iç savaş çıksın, Türk'le Kürt birbirini vursun. Bunun önüne geçmek için tekrar altın çiziyorum. Hakan Efendi'nin, yani Hakan Fidan'ın, yani iyi bir bürokrat, boş bir siyasetçi. Hakan Fidan'ın Mazlum Abdi ile poz vermesi gerekiyor. Senin olanı sen itersen başkaları ona talip olur. Bunlar bizim insanlarımız. Amcasının oğlu, teyzesinin kızı sınırın bu tarafında. Bizi dün böyle böldüler. Biz bu bölünmeye dur demek için ezberleri bozacağız. Korkuyu, kibri, kompleksi bir kenara bırakacağız. Bunları yapabilirsek Türkiye yüzyılı bizim. Türkiye, Türk milleti, Türkiye halkları büyüyecek, refaha ulaşacak, hukuka, adalete erişecek. Bunun için yapılması gereken şeyler çok belli ve bunun hakikaten zembereği şu an Suriye'de boşalacak. Likud sıkıştı, Netanyahu sıkıştı. Bunun nihayete erdirmenin yolu hem İsrail'in de özgürlüğü için, İsrail'de yaşayan Yahudilerin de özgürlüğü, refahı için, Allah korusun yeni bir antisemitizm dalgasının önüne geçebilmek için de dünyada Türkiye'nin adım atması gerekiyor. P Y D'nin yanında olması gerekiyor. Ahmet El Şara'nın değil. Ahmet El Şara zaten burada. Bir de kim çekiştirirse orada. Ama bizim Kürtlerin de devleti isek biz, ki iddiamız o. Kürtlerin bir devleti yok. Biz onların devleti olma iddiasındayız. Bu iddiamızın hakkını verelim. Bu güveni, ki onların da bize bir güveni var, bu güvenin de hakkını verelim. O yüzden Öcalan'ın söyledikleri kıymetli. O yüzden ben diyorum yani Sykes-Picot ile böldüler yüz yıl önce. Bahçeli Öcalan'la birleştirelim. Devlet Bey'in yaptığı iş çok büyük iş. Çok büyük iş yani. Bu kadar büyük ezber, bu kadar büyük ve tabu haline gelmiş bir ezberi kendi siyasi oy rantının karşısında olmasına rağmen yıkıp geçmesi bu açıdan gerçekten büyük bir iş yaptı.
Sayın Devlet Bahçeli yakın zamanda bir de T R Ç diye adlandırdığı bir ittifak modeli önerdi.
Hmm.
Sayın Cumhurbaşkanı da henüz tam olarak okuyamadım, hayırlısı olsun inşallah diye yorumladı. Siz ne diyorsunuz?
E, Tayyip Bey her şeyi çıkarına göre okuyan bir adam. Yani orada Amerika ziyaretinde yani hem Anadolu Ajansı hem T R T e, Tayyip Bey trollüyor ikidir. O da enteresan. Ama e, T R Ç ittifakı bence Devlet Bey'in öncelikli olarak bu İsrail özelindeki e, Amerika'nın bu pervasız tavrına karşı e, alınmış bir hal, bir duruş. Burada ne yapılabilir? Burada şu yapılabilir. Bu T R Ç ittifakının Türkiye yüzyılıyla ben çok uyuştuğunu düşünmüyorum. T R İ ittifakı dese, yani Türkiye, Rusya, İran ittifakı dese ki Türkiye yüzyılının başarıya ulaşması halinde varacağı bir ittifak bu. Varacağı bir birliktelik. E, doğru ama Çin bu denklemde yok. E, bu açıdan e, bunu daha çok az önce ifade ettiğim gibi yani Amerikan yönetiminin bu pervasızlığına karşı onlara yönelik bir ön alma olarak e, düşünüyor kanaatindeyim.
Pekala. Zannediyorum birkaç da kitap öneriniz olacak bize. Onları merakla bekliyoruz.
Evet, şöyle bir e, rahmetli Nihat Atsız'ın e, Ruh Adam kitabı bence muazzam bir kitap. Bunu e, açıkçası okuduğumda ben e, ki iki defa okudum bunu, gerçekten olabildiğince etkilenmiştim. Bunu e, tavsiye ederim. Her Türk milliyetçisine bunu tavsiye ediyorum. E, onun dışında bence Türkiye'de nesli tükenen bir e, isim Selin Çağlayan. Muazzam bir gazeteci. E, yazdığı kitaplar sadece bununla da sınırlı değil bu arada ama bu e, Filistin'in e, ve İsrail özelinde anlaşılması gereken. Bu arada İsrail'de yaşayan Yahudilerin de ruh hallerini anlama açısından, yani onların yaşadıkları korkuların onlara hangi adımları attırdığını veyahut da hangi endişeleri barındırdığını onları da anlamamız açısından bence çok kıymetli bir kitap. E, son olarak da e, Yalçın Küçük'ün e, Kürt Bahçesi'nde Sözleşe kitabı. E, Abdullah Öcalan'la yaptığı uzun kapsamlı bir e, röportajı barındırıyor. Bu da e, Kürt meselesini anlama noktasında ve Öcalan ne diyormuş? Hani belli başlı yaftaların dışında karşımızdaki insan, isterseniz onu düşman belleyin. O insanın ne dediğini anlama noktasında bence önemli. E, hani şimdilik bu hafta bunları bu şekilde değerlendirdik. Bir sonraki hafta başka e, değerlendirmelerle yine karşınızda oluruz diye ümit ediyoruz. Çünkü e, rejisörümüz geldi. Rejisörümüz altı ay tatil yapıp altı ay çalışıyor. Acayip. Acayip bir rejisör. E, o yeni geldi. O yüzden biz de anca başlayabildik.
Ağzınıza sağlık efendim. Biz teşekkür ederiz.
Eyvallah. Görüşmek üzere.